Kim olduğunu biliyorum. Defne sen...
Evet ben. Barış konuşsana. Niye sustun?
Karımın peşinde ne arıyorsun? Lan konuşsana. Karımın peşinde ne arıyorsun?
Emirhan, ben sana her şeyi açıklayacağım oğlum.
Hadi Barış söylesen artık, niye susuyorsun?
Ben senin kim olduğunu biliyorum. Çünkü seni görüyorum. Defne bak, Emirhan'la birlikteymişsin, değilmişsin bundan hiçbir önemi yok. Sen sandığın gibi kötü bir insan değilsin. Olamazsın da.
Anne madem Azra'yı korumaya çalışıyorsun, peşine böyle bir adam takıyorsun, benim niye haberim yok?
Oğlum, o hengamede fırsat olmadı. Her şey üst üste geldi. Ayrıca bunda bu kadar büyütecek ne var canım? Ben de başka bir koldan arattım işte.
Yani bir de ben aslında Azra Hanım'ı bulmuştum. Da elimden kaçırdım.
Nerede? Nerede buldun lan?
Şeyde o içeri kaçtığı plazanın oralarda.
Plazanın orada olacağını nereden biliyordun?
Ya,
Nereden biliyordun bak?
bilmiyordum. Bilmiyordum ya. Bizim çocuklar haber uçurdu. Kulübün oralarda gördük diye. Ben de günlerce köşe bucak aradım durdum. Ha bir yere denk geldik. Ama yine elimden kaçtı. Sonra bir daha da görmedim.
İyi bak. İzle şunu. Motordan inen adamı görüyor musun? Peşinizde. O adam kim?
Tanımıyorum ben.
Bak.
Yani yemin ediyorum fark etmedim bile. Bizi mi takip ediyormuş?
Dikkatli bak, boğarım seni burada. Azra'yı gördüm dediği yere git. Gerçekten orada mı? Gözükmüş mü? Bilmek istiyorum. Bu doğru mu söylüyor bilmek istiyorum. Çık git.
Defne bak, kendine yüklenmeden önce bir düşün. Belki de yanlış yorumluyorsundur hatırladıklarını.
Peki ya doğruysa? O zaman bana yine aynı şekilde bakabilecek misin Barış?
Geçmişte ne yaşadığın umurumda değil. Sen benim için sadece Defne'sin. Ayrıca itiraz istemiyorum, eve dönüyorsun bugün.
Barış hadi git. Bak dikkat çekiyoruz.
Hadi sen de gel. Hemen şimdi işi de bırak. Zaten bu ev sana iyi gelmiyor.
Olmaz doktor. Benim bu evde daha işim bitmedi. Kim olduğumu çözmem lazım. Hem Leyla'ya söz verdim. Eğer o çocuk benim yüzümden annesizse onu öylece bırakıp gidemem. Annesi dönene kadar yanında olmalıyım.
İyi de nereden biliyorsun? Ya senin yüzünden değilse tüm bu olanlar?
Bunu anlamanın da, kim olduğumu öğrenebilmenin de tek yolu bu evde kalmak.
Barış Bey,
Emirhan Bey,
hoş geldiniz. Geleceğinizden haberim yoktu. Bir sorun yok umarım. Defne?
Doktor bey elimdeki alerjiler için birkaç öneride bulundu da.
Barış Bey sadece tıbbi tavsiye için buraya gelmemiştir herhalde, değil mi?
şu ortaklık teklifiniz beni o kadar heyecanlandırdı ki sizinle konuşmaya geldim. Aslında arayacaktım ama yakınlardayken uğramak istedim.
Doğru karar vermenize çok sevindim.
O halde vaktiniz varsa dışarıda bir kahve içelim.
Tabii tabii mümkün. Kemerburgaz'daki at çiftliği. Ne diyorsunuz?
Tamam. Benim ufak bir işim var. 2 saat sonra diyelim mi?
Görüşmek üzere.
İyi günler. Selim, hemen buluşmamız gerek.
Defne. Barış Bey'le tanışıyor musunuz?
Hayır, tanışmıyoruz. Hem zaten ben nereden tanıyabilirim ki onu? Dediğim gibi dışarıda karşılaştık. Bu alerjilerim için birkaç öneride bulundu.
Sadakat neydi Defne?
Birine duyulan güvenin ne pahasına olursa olsun boşa çıkarmamak.
Hatırlamana sevindim. Ama sözleşmede gözden kaçırdığım bazı yerler olmuş. Misafirlerimizle iletişim kurman yasak. Bir daha seni uyarmak zorunda kalmayayım.
Tabii Emirhan Bey.
Hı.
Söyledim mi ablama kim olduğunu?
Yok, söyleyemedim. Ablanın peşindeki adamı Emirhan'la konuşurken gördüm. O eve girdi. Emirhan ablanı öldürmeye kalkışmış olabilir mi? Bu kadar ileri gidebilir mi sence?
Yani olabilir. Her şey olabilir.
Aslında peşinden gidip hesap soracaktım o adamdan. Ama gidip her şeyi Emirhan'a söylerdi. Defne'nin başı belaya girerdi bu sefer. Bak Selim, hiç içime sinmiyor. Onu öyle tek başına, her şeyden bir haber o evde bırakmak hiç içime sinmiyor.
Sen dedin peşindeki adamı o evde gördüm diye. Hem zaten kimse tanımıyor ki. Bambaşka biri oldu. Ya sokakta görsem ben tanımam.
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Kusura bakma ama ben senin gibi umursamaz olamam.
Umursamaz mı? Ya ben onun kardeşiyim be kardeşi. Senden daha çok düşünürüm, merak etme. Hem sen 2 aydır tanıyorsun, ne bu ısrar? Onun Azra olduğunu öğrendiklerinde ya öldürmeye kalksalar? Alabilecek misin bunun sorumluluğunu?
Allah'ım bu nasıl bir çıkmaz böyle? Selim, sadece birkaç gün. Sonra ona aslında kim olduğunu söyleyeceğim. Bu arada Emirhan'la konuşan adamın onu öldürmeye çalışan kişi olduğunu bilmeli. En azından ona karşı temkinli olur.
Anlaştık. Ben ihtiyacı olan hastaları bulacağım. Operasyonların yapılabileceği hastaneleri ayarlayacağım. Gerisi sizin mucizevi ellerinizde.
Sizinle çok iyi anlaşacağız.
Aa, şu sizli bizli konuşmayı bırakalım artık ha. İş ortağıyız. Emirhan yeterli.
Anlaştık Emirhan.
Güzel. Açsaydın.
Önemli değil. Senin de gündemin çok yoğun. Böyle işlere zaman ayırman takdire şayan. Ailevi sıkıntılarından bahsediyorum.
Aile bu, sıkıntıları olur ve çözemeyeceğimiz konular değil.
Kızın nasıl? Daha iyidir umarım. Eşinin yokluğuna alışabildi mi?
İş konuşacağız sanıyordum. Burada at çiftliğinde iki adam özel hayatımı bu kadar merak etmeniz beni çok şaşırttı.
Çocukları severim. O gün çok üzgün görünüyordu, merak ettim.
Hassas bir kalbim var doktor. Dikkat et onu kırmasınlar. Ha, bu arada at biner misin?
Atın üstündeyken kimseyi tanımam. Tek geçerim.
İddialıyız. Rekabet severim. Hadi doktor, görelim seni. Hadi doktor.
İyi misiniz? Tamam, tamam, sakin olun. Bir şey yok. Sakin olun. Tebrik ederim.
Gerçekten zorlu bir rakipmişsin. İtiraf etmeliyim. Ama dediğim gibi bu hayattaki zaafım kalbim.
Peki senin zaafın ne?
Ailem. İşte o yüzden beni hep ailemden vurmaya çalışırlar.
Emirhan Bey. Magazinci Nevin Hanım'ın sizinle ilgili haberini gördünüz mü?
Çok pardon.
Azra, Emirhan'ı hiçbir kabahati yokken terk etmiş. Bak ne çocuğunun gözünün yaşına bakmış, ne Emirhan'a bir açıklama yapmış.
Gördüğün gibi işte saçma sapan haberlerle bir şekilde beni yıldırmaya çalışıyorlar ama anlamadıkları bir şey var. Azra ile beni kimse yıkamaz.
Evliliğiniz o kadar sağlam yani.
Evet, biz çok güzel bir aile kurduk.
Birçok zorluktan birbirimizin elini bırakmadan geçtik. Evet, zorlu bir dönemdeyiz, zorlu bir dönemden geçiyor olabiliriz. Ama aşk sınandıkça güzel değil mi Barış?
Sizinki büyük aşk. Doğru mu anlıyorum?
Hayal bile edemeyeceğin kadar. Peki sen? Var mı hayatını güzelleştiren bir kadın? Mesela o kulüpte bir kadın vardı yanında, o mu? Kelimelerle anlatamayacak kadar önemli yani senin için ha? Güzel. Bir gün gerçekten dinlemek isterim. Ama gitmem lazım. Tekrar haberleşelim olur mu?
Tabii. Haberleşiriz.